Herkes kafayı sokuyor. Burada kafa sokmaca var.
Peynirler full dolu.
İstanbul trafiğindeyim.
Mera hayvanından kuşbaşı ve kıyma, organik, sadece hayvan gübresiyle yetiştirilmiş yerli Karabük ıspanağı. Taş gibi duruyorlar hala.
Burada öyle bir anlayış manlayış hiçbir şey yok. Bakın gördünüz mü kazayı?
Evet dostlarım, gece Karabük'ten çıktım. Bolu'daki tedarikçime uğradım. Oradan da ürünleri aldım. Karanlıktı, biraz da acelem vardı. E, bu seferlik çekim yapamadım yola çıkışımda. İstanbul'a geldim. Pendik'te bir yerde geceledim. Şimdi sabah saat on gibi İstanbul'a getirdiğim ürünleri eşe dosta şimdi teker teker adreslerine dağıtacağım. Hemen hemen bir şarküteride ne varsa var arabada. Hakiki köy yumurtası. on sekiz koli getirdim. Barbunya, emp, empirme mi emprime mi diyorlar o fasulyeden. Ee, kaya tuzu değirmenlik ve çekilmiş. Her ikisi de Çankırı kaya tuzu hakiki. Ee, tavuklarım var. Ee, köy eriştesi, envai pekmez çeşitleri. Ee, Kastamonu'dan şirden mayalı peynirler var. Ee, kaşar peyniri, çeçil peyniri, Van otlu peyniri de yapıyor arkadaş. Başkaca Bolu'dan keçi peyniri ve manda peyniri var. Tulum peyniri var. Dolabım dolu çalışıyor. Göstereyim. Şöyle açayım. Evet. Peynirler full dolu. Bunlar en son dağıtacaklarım. İlk dağıtacaklarım dışarıda duruyor. Özellikle kaşar peynirleri dolaba koymaya da pek gerek yok. En narin olanları dolaba koyuyorum. Sonra dolap boşaldıkça dışarıdakilerden içeri takviye ediyorum. Mera hayvanından kuşbaşı ve kıyma siparişim vardı bu sefer. Kemikli kuzu eti falan siparişim yoktu. Tavuk taşlık var, tavuk ciğer var. Bunları soğuk zincir olarak bu şekilde koruyarak getiriyorum. Zaten derin dondurucudan çıkmış ürünlerim oluyor. Onlar birkaç saatlik yolculukta bir şey olmuyor. Şöyle dolabımda sütler var. E, menba suyu var. Tavuklar var. Şurada tavuklarım. Organik, sadece hayvan gübresiyle yetiştirilmiş yerli Karabük ıspanağı. E, çeşit çeşit ekmeklerim var. Şuralarda dolapların içi dolu. Şurada erişte var. Tarhana çeşitleri var. Başkaca şuralarda neler var bakalım. Zeytinyağlı sabun var. Hurmalar var. Şuralarda paketli hurmalarım var. Helva çeşitlerim var gözükmeyen. Şöyle arkaya da geçelim.
Bunlar tereyağı dolu. Şu şekilde taş gibi duruyorlar hala. Hakiki zeytinyağım var. Balıkesir'den. Sütler. Şurada turşu çeşitlerim var. Hepsi organik. İkilik, beşlik.
İstanbul trafiğindeyim. Az önce kayıt tuşuna basmayı unutmuşum. Trafikte yaşadığım bir iki şey vardı. Bir iki laf ettim yani. Herkes kafayı sokuyor burada, kafa sokmaca var diye. Yani açıkçası öyle gibi. Burada böyle pek bir anlayış manlayış hiçbir şey yok. Ee, bakın gördünüz mü kazayı? Allah korusun. Işıklarda yani, hem de ışıklarda. İlk iki noktaya servisimi yaptım. Üçüncü noktama gidiyorum. Pendik Köprüsü'nde ilk noktaya ürün bıraktım. Sonra Kartal'da bir ürün bıraktım. Şimdi de Maltepe'ye gidiyorum. İlçe ilçe birer tane bıraka bıraka gidiyoruz. Bakalım hayır olsun. Bir gün sürüyor işim aşağı yukarı. Sabah on buçukta başladım bugün. Nasipse akşam geç saatte bitireceğiz. İstanbul'u özleyenlere çekiyorum biraz da. Seviyor musunuz böyle camlı binaları? Rezidansları, yüksek binaları. elli sene burada yaşadım ben. Bunlarla yaşadım. Kartal Anadolu Adliyesi burası. Yeni yapılan adliye. Yorumu size bırakıyorum.
Günlerden salı, saat on bir kırk beş şu anda. Kartal Maltepe tarafındayız. Trafiğin durumu böyle. Fena değil, akıcı. Kartal Piazza, Ritim İstanbul. Maltepe'de üç dört noktaya uğradım. Sıradaki nokta Kadıköy, Söğütlü Çeşme. Bostancı'dayım. Böyle bir trafik var. Akümü yirmi dört saat iki yüz yirmiye bağlamıştım. Ee, daha doğrusu ilk gün bağladım. Akşam yedi buçukta. Ertesi gün yedi buçuk olmadan saat üç, üç buçuk gibi bir çıkarmam gerekti. Yani üç buçuk, dört buçuk, beş buçuk, altı, yirmi saat bağlamışım. yirmi saatten sonra geldikten sonra akşam yine bağladım. Ee, sabaha kadar takriben saat bire kadar, yani bir on saat filan bir daha bağlı kaldı. Ee, akülerim bayağı toparlamış. Yola çıktığımda dün saat kaçtı? Ee, saat bir buçuk gibi filan, e, çıktım. Yani bir buçuktan bir buçuğa yirmi dört saat.
Yani ikinci güne döndük. Buzdolabımı hiç kapatmadım. Hala çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok çok şükür. Voltaj falan da yerinde. Demek ki gerçekten bana tavsiye ettikleri gibi arkadaşların akü biraz zayıfladığı zaman yirmi dört saat iki yüz yirmiye bağlı bırakırsanız bayağı bir canlanıyormuş gerçekten de. Benim akülerim biraz zayıflıyor gibiydi sanki. Çok da tabii güneş yok. Arabayı çektiğim yerde de e, çok soğuk. Sabahları güneş panellerinin üstü buz oluyor. Kalktığımda bakıyorum buz. Öğlene doğru filan yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Akşam gece tekrar hava kararınca gece olmadan daha üzerleri yine tekrar bembeyaz çiğ oluyor. Kar yağmasa bile. Sonra buz oluyor tabii biraz yağmur falan yağarsa. Bazen böyle bir parmak kalınlığında falan buz oluyor.